Şehitlerimizin ruhunuz şad olsun. Sizleri saygıyla anıyoruz.
Bir T D sınıfından Hazal Vatan Bayrak ay, İstiklal Marşı'nı okuyacak.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çat, çatma, kurban olayım. Çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız. Sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.